Beter beteri var. Seni şimdi alırım aklını, deli ederim seni. Kalbimden söküp attım senin gibileri. Aşk kim sen kimsin be hey serseri. Yıkıl karşımdan gözlerim, son kez beraber. Alırım aklını, deli ederim seni. Kalbimden söküp attım senin gibileri. Aşk kim sen kimsin be hey serseri. Yıkıl karşımdan gözlerim görmesin seni. Alırım aklını, deli ederim seni.
Oo,
Şahane.
<laughs> Teşekkürler.
bravo. Aslında dedim bir tane daha mı devam etsek? Çok hoşuma gitti.
Evet, evet. Bir tane daha mı?
Vallahi bir
O
Evet evet.
anda
zaman Ayça'daki Yerse'yi söyleyelim.
süper oldu böyle.
Seni elden çala çala bugünlere getirdim. Aşk sofrasında aç kaldım, elimle yedirdim. Kem gözlerden kaçarak ne kadar koruyabildim. Tonu mu bulamadık sanki? <laughs>
Tamam olalım.
Tamam, bir daha baştan girelim hadi. Seni elden çala çala bugünlere getirdim. Aşk sofrasında aç kaldım, elimle yedirdim. Kem gözlerden kaçarak ne kadar koruyabildim. Uğraştım da ne oldu, en nihayet yitirdim. Ne oldu da kendini geriye çektin? Hani bir ömür benimle büyüyecektin. Bu acıya da bile dayanamıyor. Sen acımadan kalbimi öldürecektin. Şimdi keyif senin keyfin, canın isterse. Sen de anlarsın kalbin böyle severse. Bir gün gelir de kafana dank ederse. Dönmek isteyeceksin çok zor ama yerse. Keyif senin keyfin, canın isterse. Sen de anlarsın kalbin böyle severse. Bir gün gelir de kafana dank ederse. Dönmek isteyeceksin geri ama yerse. Şimdi git yolun açık olsun. En zalim aşklar seni bulsun. Belki biraz daha durulursun. Ben de dün bittin geçmiş olsun. Şimdi git yolun açık olsun. En zalim aşklar seni bulsun. Belki biraz daha durulursun. Ben de dün bittin geçmişin beraber. Keyif senin keyfin, canın isterse. Sen de anlarsın kalbin böyle severse. Bir gün gelir de kafana dank ederse. Dönmek isteyeceksin çok zor ama zıpla hoppa. Keyif senin keyfin, canın isterse. Sen de anlarsın kalbin böyle severse. Bir gün gelir de kafana dank ederse. Dönmek isteyecek zıpla hoppa.
Keyif senin keyfin, canın isterse sen de anlarsın kalbin böyle severse. Bir gün gelir de kafana dank ederse dönmek isteyeceksin çok zor ama yerse.